Merhaba, bu videomuzda köpeklerde ekokardiyografide sol atrium aort oranının ölçülmesini konuşacağız. Öncelikle anatomik olarak sol atrium ve aort oranının hangi pozisyonda ve nasıl yer aldığını anlamaya çalışalım. Heart base pozisyonu dediğimiz sağ parasternal eksende aldığımız, yani Türkçe adıyla kalp tabanı pozisyonunda proba uzak alanda sol atrium ve aurikulayı beraberinde görüyoruz. Ekranın orta kısmında ise aortu 3 kapaklı haliyle görmekteyiz. Bu daha çok Mercedes amblemine benzetilmektedir. <clears throat> 3 farklı kapak farklı isimlerle adlandırılıyor. Non-koroner kapak, sağ koroner kapak ve sol koroner kapak. Ekranın sağ tarafında gördüğümüz alansa pulmoner arter ve sağ ventrikül çıkış yolu. Ölçümü yaparken dikkat edeceğimiz önemli noktalardan bir tanesi sol atrium ve aurikulanın beraber görülüyor olması. Bu bir gözyaşı damlası gibi ifade edilebilir. Yine bu alanda pulmoner venlerin giriş alanları görülebiliyor. Bu komissüreye doğru bir çizim yapılabilir. <clears throat> Primer olarak yaptığımız ilk iş sağ koroner arterin orta kısmından başlayarak non-koroner arter ve sol koroner arterin kapaklarının birleştiği alana bir doğru çizmek. Bu doğrudan da sol atriumun aortaya yakın duvarından başlayarak pulmoner venin komisurasına doğru diğer çizgimi çiziyorum. Aurikulanın görünür olduğu bir pozisyonda. Bu durumda sol atrium aort oranı 1.79 olarak ölçüldüğü için bu hastada hastamızın sol atrial dilatasyonu var diyebiliriz. Bu sol atrial dilatasyonun en önemli nedenlerinden bir tanesi mitral kapak hastalığına bağlı mitral kapak regürgitasyonları ya da yetersizlikleri denilebilir. Aynı şekilde aynı hastanın bir de videosunu izleyelim. Kapakların görüntüsü, sol atrium ve aurikula.